Hom da ba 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 ba. Yanıma Ercan diye bir arkadaş aldım. Videoyu beraber çekeceğiz. Ee, mağaralardaki gizemli deliğe gireceğiz beraber ikimiz. Az önceki e, mağaradan çıkmaya çalıştığımız delik şu yukarılarda bir yerlerde olması lazım. E, şimdi yukarıda tırmanıyoruz ön taraftan. Aşağısı da uçurum. Görüldüğü gibi. Oğlum beni beklemeden niye gidiyorsun lan? Bize ses nasıl geliyor bilmiyorum ama olduk delik. Hop hop. Taş, taşlara dikkat et. Oğlum aşağıda insan vardır, yavaş lan. Ayağıma yuvarlama. Evet, tek çıkmaya çalışan biz değiliz. Oradan nereden çıkacağız?
Burada bir mağara kapısı var, oradan çıkabilirsek çıkacağız.
Aha, kafamıza taş düşsün değil mi?
Düşerse öleceğiz.
Sen de mi yukarı çıkacaksın abi?
Yukarı doğru çıkacak ama.
<laughs> Tamam, beraber çıkarız o zaman. Kim düşerse tutsun, tamam. <laughs> Aşağıda izleyen insanlar varmış lan. Baksana. Nasıl bakıyorlar. Nereye? Aha, biz böyle çıktık da karşısı kaldı. Dikkat et. Dikkat et, yavaş git. Bu kadar yüksekte. Nasıl bir yapı, nasıl bir örme abi. Arabaya bak. Oo, bak. Buraya bak. Bunca yüksekte ee, yemek bulduk. Nar buldum. Gazı tek yok ama aşırı tutuyoruz. Hani olur da inemesek karnımıza bu, bu aşıya hayatta narla doyacağız. Abi acı lan bu. Ya. Ah.
Aha.
Aha.
Mağaranın yukarıda bir
Abi deliği bulduk. Deliği bulduk. Evet. Evet arkadaşlar, gelmeye çalıştığımız delik burasıydı. Ne yapıyor, su dolmuş lan bu. Ee, bizim yukarıdan aşağı inmeye çalıştığımız deliği bulduk ama ağzına kadar su dolu.
Bak bak. Derinliğe, derinliğe bak. Lok ediyor bak. Bir tane büyük taş atalım şuna.
Ne lok ediyor lan? Oradan yandan beri girişi vardır onun bir yere.